Merhaba Kiralık Aşk'ın değerli fanları, güzel izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorum ki siz de en az benim kadar onları çok seviyorsunuz. Eğer siz de benim kadar onları seviyorsanız o zaman doğru ünvandasınız. Hadi inşallah bu güzel kareleri izleyip güzel güzel yorumlar yapacaksınız. Elçin ve Barış severler, haydi ekran başına. İyi seyirler arkadaşlar.